beş saniye içinde orada olması lazım. beş, dört, üç, direkt kule altı bu sefer. Ya abi ben bunu kesmekten sıkıldım, çok zevkli. Of, Lux replay diyor. Replayın abi, bana ne?
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda Malphite oynuyoruz. Karşı Lux'a çok kötü bir haberim var. üç gün önce bunu yapmıştık. Mid'deki elemanı sıfır on beş sıfır yirmi yapmıştık. Şimdi aynısını Lux'a yapacağım. Tüm ultilerimi Lux'a atacağım. Hepinize keyifli seyirler. İnşallah chat yapar. Ama hemen geliyorum. Lux şişesini atmış. Chat'te gördüm. Arkadan gelirsem onu alırız. Evet. iki leveliz ama hallolur. Hallolmayacak diye bir şey yok. Şöyle sinsi sinsi geliyorum. İlk gank'ten para çıkartırsak. Sıçrası yoksa onun off öldü sayılır. Zınk. Zınk, bir tane Q yemeyelim. Aha aldık. Vallahi aldık. Uf, çok strese girdim. İt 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 hemen burayı. Çok güzel abim. Hemen kırmızıma gideyim. Altı olmam lazım. Önceliğim altı. Lux. Enayi flash'ı. Karşı ormancımız da çok at. Valla geçenki map videosunu çok sevmişsiniz dedim. İkincisini çekeyim. Yakın bir zaman oldu ama. Şimdi beyler Yampiri aldım. Aha tekrar Lux'a gelsem bir şey olur mu? Olursa mükemmel olur. Olmayacak gibi ama olabilir. En azından hasar verelim. Rahatsız etmek yeterlidir buna. on numara yarı can aldık adamın. Şimdi bir dakika tekrar dolanacağım. Tekrar gelebilirim. Vallahi gelebilirim. Aha. Aha açıldı. Aha. A Q'sunu da kullandı. Buradan kapattım onu. Kaçıyor baba. Bir şeyler yapın baba. Yap bir şeyler, öldük. Senin yapacağın işe tüküreyim ben. O zaman ben bunu keserim, merak etme. Bak şimdi. Hop. Öldü. Öl be. Çok at gelmiş ya. Oh my god. Ben nasıl kaçacağım şimdi? Ben o Lux'ı keseceğim beyler, izleyin. <laughs> Benim adım da Ogünse ben o Lux'ı keseceğim. İnşallah önüme çıkmaz. Babanın nikahına geleyim senin ya. Sen kimsin ya? Sen bir git ya. Lux'cığım selamun aleyküm. Döndün mü lan? Aa. Kestim. Üflesem daha çok vuracak adama. Bizim için baya kötü oldu bu. Çok zorladık. Ama chat yaptı. Bak chat'e. Bunu yazdığına pişman olacaksın. Zaten altı olmayı bir. Ben orman dönüyorum baba. Boşuna kendimizi yıpratmayalım. Her şeyim oldu bilmece. Hop baba yol üstü de gelmezsem ayıp olur. Geldim kardeş. Vur lan vur lan vur. Vur lan vur lan vur. Of tamam, Q'sunu da kullandı. Tık hadi göğsü dönsün, kalkanı al sana. Tamam etti iki. Böldüm arkadaşlar. Şu an hesap nokta com nokta tr'de altmış bin liralık çekiliş var. Sadece bu hafta siz düşünün. Şöyle R P çekilişi var, P U B G çekilişi var ve tek tıkla katılabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Benim çekilişim de aşağıda burada. Tüm çekilişlere katılabilirsiniz bedava bir şekilde. Onun dışında eğer oyun içinden R P satın alıyorsanız buradan satın alırsanız daha ucuz alacaksınız ve ekstra daha fazla R P veriyorsunuz. Haberiniz olsun. Tamamen benim güvencemle alışveriş yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tüm linkler açıklama yorumda.
Öptüm. Devam edelim. Şimdi kızdım diyor. Ne zaman erkek olacağım? Çok kötü, farkındayım. <laughs> Unutma bunları. Benim acilen altı olmam lazım. Hadi hadi hadi. Çok kaşınan bir rakip var karşıda. Yampiri duruyor musun? Vallahi duruyorsun. Altı yapar mı lan beni bu? Allah'ım ne olur yap. Ananı. Bir şey vermedik. Baba arkadan gelsem. Mal piki lak sıfır diyor. Bence de öyle. Ananı satayım. Relin orada ne işi var ya? Hayır, Relin burada ne işi var ya? Çıkmamız lazım. Çıkmamız lazım. Az önceki gibi ölürüz yoksa. Çık, hiçbir şey yok mu? Farm X altı olursam. Şuradan. Allah belanı vermiyor. Öldün mü? Aha. Aha beyler. Beyler. Ölsene lan. Zınk. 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 Aha bitti bu iş. Mal üç Lux sıfır. Şimdi hayatını karartacağım Lux. Oğlum çok az seriye bas. Çok at da üç sıfır oldu. Botta of. Fentezi yapıyorlar. Abi ben dönmeden bir ulti de atmak istiyorum. Hasarım az ama şu an şu parayı harcamadan. otuz beş saniye bekleriz. Oo, topa da A P şaka yapıyor. Beyler son on beş saniye, o arada bunları alıyorum ben de. Kurtu yirmi yaptık. Şimdi çarp da vuracak. Geliyorum beş, dört, üç, iki, bir. E için dört, üç, iki, bir, sıfır o zaman E için. Hop. Tamam, çok güzel, çok güzel, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Aha öldürdüm mü lan? Ha, tamam döneyim şimdi ben item alayım. Bunu beyler beş dakika boyunca dört kere keserim flash. Arkadan geliyor. Diyor ki flash'ımız boşa gitmesin diyor. E diyor beş saniye diyor. Geliyorum diyor. Gel dayı. Aha. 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 Of of of. Adamsın sen, adamsın. Tamam ulti gitti ama aldık adamı. Malp skor halis mi diyor. Map bana mı diyorsun lan? Nasıldı Lux? Şimdi düşün. Ben nerede hata yapıyorum diye düşün az sonra. Abim botta ne yapıyorsunuz ya? Bir bota gelsem Tahm Kench bir şey yapabilir misin? Yapıyorsun, çok güzelsin. Manası yok o adamın, manası yok. Bir dakika. Aldım bunu. Vallahi bunu aldım, süper. Rel, rele var mı bu şey? Yemme okey. Tamam ben Lux'a gideyim. Lux'cım geliyorum, ne durumdasın? Ultin var yok. Flash'ın yok zaten. Canın yok. Hop. Hiç imkanı yok. İmkanı yok. Kurtulmasının şansı yok. Ne oldu lan? Laf ediyordun. Baba of, çok at topa çıkmış bir topa. Ay canlara bak, manalara bak. Yok yok yok. Shaco A P birazcık ondan korkabilirim. Caitlyn bana yardım edebilir misin? Hop onu yemeyelim bebeğim. Manan da kalmadı. Manan da kalmadı. Manan. Ben de atarım. Hayırdır? Hop onu da yedik, onu yedik. Yapacak bir şey yok. İzleyicilerim için çok üzgünüm. Çok üzgünüm, kill lazım. İtem bitti. Şimdi abi ayakkabıyı alıyorum, bunu alıyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar daha fantezi anlara geçerken şu an videoyu beğenip ekstra bir nokta böyle koysanız yorum atar mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Like kadar önemli yorumunuzda. Abone olup da olmayı da unutmayın. Çok sağ olun. Hepinize iyi seyirler. Üşenmeyelim lütfen efendim. Şimdi bu Lux'ın hala iki dakika bir flash'ı yok. Benim ultim geliyor. Aha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum, geliyorum. Ölme.
Ölme, ölme, ölme. Of çok iyi. Gene öldün lan. Dur yan pri alayım bari. Bakayım geliyor Meli, otuz saniye ultim geliyor benim de. Koridora geldiğinde adam. Ekranı kırma ha Lux. Kırma. Sinirlisin şu an, farkındayım. Bakayım bir buçuk dakika daha flash yok aşağı yukarı. Lan oğlum bot ölmeyin be. Şimdi abi yirmi saniye oldu. O arada ben kurt alayım. Kurttan sonra direkt ona damlayabilirim. Aa, nasıl öldün sen ona? Neyse iyi para verecek. yüz elli gold veriyordu. İyi oldu bu, iyi oldu. Nereye gitti o? Direkt kaçtı değil mi? Aha yo orada. Ben kesebilir miyim lan bunu? Laf mı lan benimki de? Benimki de laf mı lan? Hop orada mıyım? At artık bir şey at lan. Orada mıyım bir tane? Bak bakayım. Baktı, iyi baktın mı? Bak gidiyorum ha. Efendim hayatım. Rel geldi mi de rel. Rel gelmesin dayı. Bak bakayım. İyi bakıyor mu? Bak gideceğim yeri söylemiyorum. Bak Rel geliyor arkandan, görmüyorum sanma. Lane'de Lissandra'm var. Hayırdır? Hayırdır, bizde de Lissandra var kardeş. Vur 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 vur. Bunu yiyelim, bu coşuyor, bu A P zaten. Rel birazcık sıkıntı olabilir bize ama hamutlayacak beni şimdi. Bir Q atayım. Güle güle hayatım. Aha şimdi sen kaldın. Şimdi aşağıdasın. Yerdeyken en yavaş yürüyen karakterlerden biri Rel'dir. Biliyor musunuz? Atacak mı? Flash atacak gibi gitti oraya. Lan adam. Aa, adam bizi kandırdı ha. Vallahi adam bizi kandırdı. beş saniye ulti. dört saniye ulti. Bu nereden geldi? Eş gelmiş. Eş kışkın. O zaman beyler. Bam! <laughs> Oğlum flash da aldık, mükemmel oldu. Dakika yirmiye kadar flash yok şimdi bu adamın. Lux iyi mi reyler? Hemen döndüm. Of bunu da bitirdim. Gel lan buraya. Vallahi salmış gibi yaptılar, sonra kaçtı, hiç beklemiyordum ha. İyi iyi bak, A F K kalmıyor, çok güzel. İnanarak hala gelmeye devam ediyor. Gel bebeğim. Ben şunları aldım. on saniye ultim. Sana tek atıyorum zaten her türlü attı. Şimşekim de var şimdi. Flash'ın yok. Beni durdurabilecek hiçbir şeyin yok demek. Bu totem var. Q ay ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Uf, bu adam ne yapsın? Gene öldün lan. Gene gittin lan. Etti üç dokuz. Aha botta bir şeyler oluyor. Neler oluyor? Kule altı yapıyorlar. Ananı satarım. Sen nereden çıktın ya? Bu adam beni keser mi? Yani keser. Hop. Bak bakayım. İyi baktın mı, orada mıyım? Bakıyor mu? Bak gidiyorum ha. Mavi mi çalmış? Ya bu adam, bu adam alt taptaydım bak. Kaşınıyorsun ha. Yani bu ne, beni bu kadar istiyorsun sen ya? Ha? Niye beni bu kadar istiyorsun? Lux gelse arkandan ona ulti atsam. Of çok iyi olur. Lux A F K kalacak büyük ihtimal ama. Ih, aha kalmadı. Çok güzel. Daha güzel bir haber olamazdı. Ne zaman A F K kalacağını <laughs> merak ediyorum bu çocuğun. Aha geldim. Şu an öldü. Şu an öldü. Çok ileride. Çok ileride. Çok ileride. Öldü. E yedik kuleden. Ah çıkarım okey.
Huu, numara verme Rel. Ha, adamların skorunu mu yazıyorsun lan? Shaco da sıfır beş. Lux en son beni ha ne oldu? Evet, Lux'tan cevap yok beyler, kesildi. En son beni sevecekti, öyle şeyler yazıyordu. Ha, ultim gene geldi. Adam koridora gelmedi, benim ultim geldi. Harbi bak bozuk bu karakter ha. Ciddi diyorum. Baksana saçmala. A F K kaldı mı o? Yani kalmasını bekliyorum. Göründüğü gibi öldüreceğim çünkü. Aa gelmiş gelmiş gelmiş. Ak mı kaldın lan? Zoruna mı gitti lan? Ha gel gel. Q'mu atsana oralara bir. Atar mı? Atar mı beyler? Atmasa da fark etmez. Ha? Ne oldu lan? Ha? Ha? Dur söyleyemiyorum sürekli ha dedim anasını satayım. Ne oldu? Eline verdim. Oğlum Malphite'da kin gütmeyin. Şimdi dönüyorum, bunu da alıyorum. Üf. Aha adam koridora gelene kadar gene ultim geliyor. Aha Lux bu sefer topa çıktı. Tamam ben de az orman döneyim, düşmeyeyim. Aha koridora geldi adamım. Of canı da azalmış hem de. Daha iyi daha iyi. Oo, flash'ın var mı lan? Var tamam. Oh, of ölüyorum. Of ölüyorum. Nasıl tutmaz o ya? Neyse Q var. Tamam bir flash da aldık. beş dakikada garanti ölü bu. Şöyle güleyim bu sefer. Ağlıyorsan söyle, gelmeyeceğim. <laughs> Bu şakada ne varsa herkes şakaya gidiyor kardeş diyor. Adamı madam yaparlar oğlum. Gel koridora gel. beş saniye içinde orada olması lazım. beş, dört, üç direkt kule altı bu sefer. Ya abi ben bunu kesmekten sıkıldım, çok zevkli. Oğlum nasıl bir duygu? Çok merak ediyorum şu an. Kudurmuş olması lazım bilgisayar başında. Abi Fet'ten report... Bir dakika deneyeceğim ya. Fit'ten reportladım beyler. Acaba ban yer mi? Yerse çok garip olur. Riot'ta açık vardır. İnşallah öyle bir şey yapmaz Riot. Oha iyi. Şimdi bunları aldık. Ultimiz geldi. Lux'ı verin bana. Ötekilerle işim yok. Lux'ın flash'ı olmaması lazım. Kardeşler bir durun. Durun. Sizi bölmeyeyim. Siz takılın. Hiç uğraşmayacağım sizde. Oyunun dengesini bozmayayım. Zaten öndeyiz. Lux nerede ya? Ne görünmüyor çocuk. Aha. Oğlum çok da güzel ultilik pozisyon biliyor musun? Vallahi. Aha buna girelim. Aha Lux gelmiş lan. Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Kaçırsak da alacağım ben bunu. İndirdik mi kalbimi yaman. Ay saçları keman. Ben Lux'ı görmedim. Nasıl görmem onu ya? O şaka burada, şaka burada. Alırlar mı beni? Beni beni alırlar. Şş, aa vallahi tuttuk beyler. Tamam öyle sıkıntı yok. Döndük. Bu da bitti. Şimdi Rabadon'da sıra. Rel, Lux sizin chatte yardım istiyor mu? Aa, neler diyor mu? Ha bir şey de bana. Adam yirmi dört dakikada on dört kere kestik. Herkese mutu attı sanırım diyor. Atar. Ulan Lux ya. Bizimkiler gene yakalamış onu. Tahm Kench hele hele ağzına ağzına alsın onu be. Ah be oğlum. Ben bunları atmam. Ben Lux'a atarım. Ben Lux'a atarım. Bak Lux beni gördüğü gibi kaçıyor. Şunlara yalandan oynayalım. Lux'a... Aa şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Yemeyiz aslanım onu. Güle güle.
Tamam tamam, işler ciddiye bindi, bir dakika o zaman. Sen ne yapan lan? Ha, sen bir geber. Vay vay vay, Zhonya almış lan adam bana. En akıllıca hareketi yaptı ama. Bir Q atalım, sen çok zorlama onu. Hadi güle güle. Kafanı kaldır aşağı bak. Oha. Beni öldürür mü lan? Öldürebilir. Zhonya da kurtarmayacak seni. Ölmeyin lan. Aha, ultiyi de üç level yaptım. Var mı buraya destek? Efendim hayatım. Susmam oğlum, niye susayım? Adam bana öyle yaparım böyle yaparım dedi. Hıncımı alıyorum. Aha. Hop, şimdi size atayım mı lan ultiyi? Şimdi sıra sizde mi lan? Bak bak bak, ultimin tadına bakacak şimdi Şorşun. Hazır mısınız? Canını göremesek de geberdi. Kardeş sen nereye kaçıyorsun? Tam genç. Yavaş attım, vur. Vur hayatım. Tak. Geleceğiz, öyle bir şey yok. Ay büzük büzük biliyorum. Ay aman. Şakayı silin oyundan ya. Oo, onu kovalarsak öldük beyler. Kaç. Kaç. Bak hala bana geliyor bak. Eyvallah lan, sen adamın dibisin lan. Şunu atalım, hızlanalım, kaçalım. Bak Lux'a bak, bana ulti atıyor. Sinirlenmiş. Tamam, siz orayı idare edin beyler. İdare edin. Eşmeş git vur onlara. Ben can toplayıp hemen geliyorum. Bu gerçek gerçek. Ha, süpersin. Lux gene gebermiş. Caitlyn öldürmüş bu sefer. Kızlar ne yaptınız, orayı yok ettiniz mi? Kısmen şeyler olmuş. Ay senin kutuna sokayım. Ben de diyorum niye gitmiyor karakter. Evet çok ay dur biraderim. Bak bak bak, izle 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 izle. Bam. Of. Oy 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 oy. Var mı lan bir şey? Hemen burayı da temizleyelim. Ulti şey. Rabadon aynen bitmek üzere. Caitlyn aşağıda. Lux görünmüyor zaten. Lux göründü beyler, öldü. yüz gold veriyor. Yapacak bir şey yok. Lux'u replay'in, Fed'den ban yesin. <laughs> on yedi kere on yedi kere ben kestim onu. Neredeyse. Oğlum şaka maka ban yese efsane. Şuna vursana kardeşim. Ama ama burada burada burada. O fake. Gerçek. Bay bay bebeğim, yemezler oğlum. Aha, Rabadon'u bitirdim ama bir tur daha ulti atıp öyle gitmek istiyorum. Şş, bak bakayım orada mıyım ben? Hop, orada mıyım? Baktım mı gidiyorum bak. Bak baktıysan gidiyorum ha. İyi baktın mı? Bakmış beyler, kaç. Kaç kaç kaç, ısıracak ısıracak, flash varsa öldüm. Baktın mı? Bak bak gidiyorum ha. Ölmem ona, ölmem. Ananı satayım. Dön. Evet döndük. Rabadon'u da bitirdik. Sonra hemen şunu alalım. Lux topa gitmiş. Oğlum çok epik bir video oldu bu ya. <laughs> Beni topta gördü gene seviyordur büyük ihtimal bana. Ben on sekiz olayım da. Aha, M F de güzel hedef ya. Vallahi bir görünürse ona da sallayabilirim. Aha. Aha, aha Lux'mış lan. Adından tanıdım ha. Kostümünden değil. Vurun beyler. Lan vurun lan. Lan vurun lan. Etti Lux on sekiz. Öl lan. Öl lan. Tamam. Rel uzak dur, Allah'a emanet. Dayı şuna vur, sen tararsın bunu. Ben yavaşlatayım, sen tara. Tamam gitti bu. Aha Shaco devam ediyor. Shaco kahpeliğe devam ediyor lan kahpe. Bir kahpe sen mi varsın? Burada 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 burada. Tak. Devam.
Vur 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 vur. Vur vur vur, yakalarız bunu. Yavaşlattım, o da zaten yerde. Vur. Aldım bunu, süpersin. Evet, katliam aldık. Ne eksik? Lux erken doğuyor beyler. Sola doğru gittim. Soldan içeriden gireceğim, onu gördüğüm gibi öldüreceğim şimdi gene. <laughs> Gelirse eğer. Aha vallahi geldi. <laughs> Oy. on dokuz oldu. Of, Lux replay diyor. Replay'in abi, bana ne? Bana küfür etti zaten. Bir şey diyeyim mi? Harbi ban yer ya. Yememe imkanı yok. on dokuz kere ne? Diyecek bu bilerek ölüyor diyecek sistem. Ha, Lux da merak etti. Tekliyorum zaten. Oyun başından beri yirmi kere ulti attım ona. En az. Evet, midde bir eşkin var. Biz maçı kaybetmeyiz ya. Aha, Lux gene göründü orada. Şimdi bak böyle yapıyorum. Yalandan buraya vuruyormuş gibi. Aha, Lux şey atmış. Sıkıntı yok. Buna vurun oğlum. Buna vurun lan. Hedef bu lan. Oğlum öleceğiz lan. Çıkar beni, çıkar. Adamsın dibisin lan sen. Vallahi adamın dibisin ya. Onu öldürebiliyorsunuz mu ya? Of, helal olsun. Helal olsun. Kaç oldu? yirmi oldu adam. otuz dakikada yirmi kere kestik adamı, şaka gibi. <laughs> Lux kırk bir saniye sonra alıyor, base'e diyor. Senin ultunda yirmi diyor. yirmi oldu. Vay, hepimiz Lux'ın ölüm sayısını sayıyoruz. Bak Rell de anladı. Lux'a bir şey demiyorum diyor. Abi inni açalım. İki tane inni açtık, süper. on sekiz saniye şey. Lissandra diyor ki ben base'e gireceğim diyor ama ondan önce devam Miss Fortune. He, olabilir. Çıksana. Bir de bir çık lan, bir çık lan, bir çık lan. Lan bir çık, Lux soyuyor lan. Ona ulti atmaya gidiyoruz oğlum, bir dur ya. Bir dur ya. Soldan genişten açıktan alırım. Sen onu oyala oyala oyala. Ben Lux'a gidiyorum. <laughs> Ya sen nasıl bir manyaksın ya. Sen nasıl bir manyaksın ya. Sıyrıldı da Lux'a gitti orada ya. Miss Fortune'da yeseydi ulti daha güzel olurdu ama. Ah be. Aha öldü, güzel. Zın, oğlum Miss Fortune'a ne atıyorsunuz öyle? Aa bu da öldü. Rel kaldı sadece. Zevk almaya başladın değil mi Lux? Doğru söyle. İtiraf et. Atasözünü gerçek mi ona bakacağım. <laughs> Ben bile almaya başladım diyor Şako. <laughs> Oyunu bırakın, beni izleyin Lux'la. Beni gören ellemesin, Lux'u keseyim. Şş, var mı lan öyle bir şey? Vay şakama bak be. Harbi diyorum. Beni ellemeyin beyler. Karşı takım tam kafa çıktı. Yandırdın kalbimi. Takım nerede karşı takım? Barona mı gittiniz oğlum? Aha. Aha. Görünmeyen yerden atarsam ölür bu. Ya nasıl gördün ya? Ya nasıl oğlum? Ben lan ellemiyordunuz lan. Bırakın lan. Aha ben, ben bitersem Lissandra giriyor peşine, anasını satayım. yirmi iki oldu. Sizi keserim lan. Sizi keserim lan. Daha o adamın doğması otuz saniye falan. Oyun biter zaten beyler. Bu da son keşişti. Vur bir de ben vur. Aa, vay senin çako gibi ananı. Ben nasıl ellemiyorsun? Beni kovalıyordun orada. Kovaladın. Aha ulti geliyor. Hop tutarsa keseriz. Tuttu. Vurun lan. Vurun lan kahpeye. Tamam biter bu oyun ya. Minyonlar bitirin. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ekstra unutmayın bu video için. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.